otuz sekiz. beş kız ve dört erkeğin bulunduğu bir gruptan üç kız ve iki erkek seçilerek her iki kız arasına bir erkek. Oo, bak soru tatlı bir soru. Kombinasyonla permütasyonu artık ne yapmış? İç içe işlemeye başladık gençler. Bak bu soru tatlı bir soru. İyice dinleyin beni bakın. Şimdi bak beş kız ve dört erkeğin bulunduğu bir gruptan üç kız ve iki erkek seçilerek bak burada bir kombinasyon yapacağız. Sonra diyor ki bak bana soru devamında her iki kız arasına da bir erkek olacak şekilde bir banka oturmaları sağlanacak. Yani sıralama yapacağız bu sefer de bak. Bir seçim yapacağız, bir de sıralama yapacağız. Yani permütasyon kombinasyonu ikisini aynı anda kullanacağız. Buna göre diyor kaç farklı şekilde dizilim yapılabilir diyor. Arkadaşlar şimdi bak önce sırayla gidelim. beş kızdan üç kız mı seçilecek? beşin üçlüsü değil mi arkadaşlarım bu? Çarpı dört erkekten iki erkek mi seçilecek? dördün ikilisi. Şimdi ben kızlar erkekleri seçtim arkadaşlar. Bak burası kızlar. Burası da erkekler. Seçim yaptım bak. beş kız vardı. üçünü seçtim. dört erkek vardı. ikisini seçtim. Hocam bak şimdi niye böyle bırakmıyoruz? Bak arkadaşlar bak. Bunlar diyor ki bak bir banka diyor oturacaktır diyor. bir, iki, üç, dört, beş. Ne diyor bana soruda bak. İki kız arasına bir erkek. O zaman kızlar böyle oturmaz mı? O zaman arkadaşlarım erkekler de böyle oturmayacak mı? Kızlar bu banka arkadaşlarım üç faktöriyel şekilde oturmaz mı? Erkekler de iki faktöriyel şekilde oturmaz mı? Yani erkekler kendi arasında yer değiştirir. Kızlar da kendi arasında, kızlar kendi arasında yer değiştirir. Çarpı üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Gençler bakın bu soruyu anladıysanız bundan sonra gelecek bütün soru tarzlarını anlarsınız. Bak önce bak seçim yapıyor bak. üç kız ve iki erkek seçilerek diyor bak burada seçim yaptın yani kombinasyon yapacaksın diyor. Daha sonra diyor ki her iki kız arasına bir erkek olacak şekilde bir bankta oturmaları sağlanacaktır. Yani sıralama yapacağız. Eşittir diyorum. Arkadaşlar beşin üçlüsü <coughs> pardon dostlar gençler bak şunu artık öğrenin bak. beşin üçlüsü eşittir. beşin yolda eşittir on. Yani artık bunları zaten kısa yoldan bence alışın arkadaşlar. Yine ama biz devam edeceğim hani yine açacağım. Yani beş çarpı dört bölü iki çarpı dört çarpı üç bölü iki çarpı üç faktöriyel altı çarpı iki faktöriyel iki eşittir. iki, iki yani on çarpı altı çarpı altı çarpı ikiden otuz altı, üç yüz altmış, yedi yüz yirmi yaptı. Cevabınız da yedi yüz yirmi gelmiş olacaktır dostlar. Şu beşin ikilisi, beşin üçlüsü, her sayının birisi kendine eşittir. Her sayının kendisi bire eşittir gibi bunlar.